Kimse bu Irak'tan herhalde bir arkadaşı ya da bir şey bilmiyorum. Ya da bir tanıdığı, yani bizim yakınımızı dolandırdı diyen. Şu an 5 kişi daha aramış ekip arkadaşlarımızı Irak'tan. O yüzden de bu şekilde.
Kime benziyor ya, ben onu çıkaramadım.
Nasıl kime?
Çok değişmiş Kervan yani.
Tabii belki hani şey yapmış.
Kervan gerçekten değişmiş. Saçlar yeni ekilmiş.
Türkiye gelmiş. Hep saç ektiriyorlar ya, şey yapıyorlar.
Yok yok, orada da saç ekilmiş zaten. Bakın saç ekilmiş. Daha tam olmamış. Ama bayağı zayıflamış. Bayağı değişmiş Kervan.
Kervan Bey olarak söylüyor. Birçok kişi de tanımış. Yani böyle bir şey neden önemli? Güllü Hanım'ındaki yerini söyleyeyim ben size. Şimdi burada cinayetle bağlantısı ne olabilir? Burada şunu anlıyoruz. Aslında Güllü Hanım birçok kişiye söylediği doğrultuda Kervan Bey'i istemiyordu. Hatta şöyle de diyorlar. Kervan Bey'in yasa dışı işlerini, bakın bu da bir iddiadır. Yasa dışı işlerini Güllü Hanım öğreniyor ve ayrılmasını istiyor. Ama Kervan Bey de bu yasa dışı işleri Güllü Hanım öğrendi diye rahatsız oluyor ve Tuğyan'a bunu söylüyor. Neden söyledin diye.
Onu ben duydum.
Ha, duydunuz mu? Söyleyin çünkü ben aslında böyle bir şey anlattığınızı hatırlıyorum.
Evet, evet.
Söyleyin Çağrı Bey.
Yani ilk başta da söylemiştim ben. Kervan buraya ilk yayına çıkmadan önce. Biz Kervan üzerine çok gittik. Kervan'ın yasa dışı işler yaptığını, Gül Hanım'ın bundan rahatsız olduğunu
Hı hı.
ve etkiye tepki bir karmaşa olduğunu, devamlı kavga ettiklerini söyledik.
Hı hı. Yani tam ne olmuş? Güllü Hanım öğrenmiş mi?
Tabii öğrenmiş.
Ne demiş Tuğyan'a?
İstemiyormuş zaten. Hiçbir şekilde bu adamla hiçbir şekilde ilişki kurmayacaksın, görüşmeyeceksin diyormuş.
Peki şu var mı? Bakın şu da önemli. Bir iddiaya göre de ki Kervan Bey kendisi de hani bunu söyledi. Bu bakın bu yayına bağlandığını lütfen arkadaşlar, bunu daha önce de söylemiştim. Onu bulun. Kervan Bey orada şöyle söylüyor. Kervan Bey diyor ki bu kişinin, yani anne amcam dedi ki annen olduğu sürece, yani çünkü annesi para istediği için, annen olduğu sürece biz bu evliliği yapamayız. Biz birlikte olamayız. Böyle bir bize yayına bağlandığında da var. Yani şimdi bunlar niye önemli? Biz ihbarları değerlendiriyoruz. Tabii ki iddialar olduğu için mutlaka herkes de bu iddiaların karşılığını verecektir. Cezaevi firarisi bilmem ne. Şu noktada çok önemli. Bakın bunun nereden baktığımızda bizi, yani biz bu Kervan Bey'i işte neymiş, dolandırıcı mıymış, neymiş, biz onu bulmak istemiyoruz. Bizimle ilgili o kadar değil bu. Ama şu noktada önemli. Güllü Hanım bunları öğrendiyse ve bunu ısrarla istemediyse gerçekten Tuğyan zihinsel olarak da çok sağlıklı bir zihin yapısına sahip olmadığı için annesini Kervan'la olan ilişkisinde tek engel olarak görmüş olabilir.
Ama şöyle bir şey de söyleyeyim.
Söyle Çağrı.
Benim ilk Tuğyan'la tanıştığımda Çınar altında otururken Kervan gerçekten telefonlarını engellemişti. Bircan'ın telefonundan, Osman'ın telefonundan çok rahatsız eder şekilde arıyordu. Şimdi,
Tuğyan engelliydi kervanda yani.
Hı.
tabii yani şimdi Kervan engellemişti telefonu.
Hı hı.
Bir de o tarafı var, o boyutu var.
Ama mesela
Çok acayip Irak'tan aramalar geliyormuş. Şimdi ekip arkadaşlarım kulağıma söylüyor. Dolandırılan kişiler arıyormuş. Şimdi Irak'tan da izleyicilerimize sevgilerimizi iletelim bu arada. Çok yerden izleniyoruz biliyorsunuz. Erbil'e, Irak'a selamlar.
Erbil Türkmen yurdudur bu arada Erbil'imiz.
Evet, onun için herkese selamlar. Yani oradan geliyor. Biz Kervan Bey'e de söyleyeyim. Yani oradan çok fazla ihbar geldiği için hani bunu artık göstermek zorunda kaldık. Güllü Hanım'la da bu şekilde bağlantısı olabileceği için. Şimdi bunu niye söylüyoruz? Bakın her türlü alternatifi değerlendireceğiz. Çünkü Kervan Bey'le ilgili de şüphelenen izleyici, yani şimdi izleyicilerim de koordine gidiyorum. Şimdi birkaç sebep olabilir. Gökhan bizim için şüpheliydi. Kervan Bey'i de bazı insanlar şüpheli diyor. Çünkü o camın görüntüsü ilk Kervan Bey'e atılıyor o gece. Aynı zamanda Güllü Hanım düşmeden 5-10 dakika kadar önce bir görüntü atıyor Tuğyan Kervan Bey'e ve tek görünümlük bize o görüntüyü hiç göstermedi. Yani o görüntünün ne olduğundan da bahsetmedi. Kervan Bey'e de sorduk, cevap da vermedi. Ve tam ölmeden 2 dakika önce de Kervan Bey, yani düşmeden 2 dakika önce bir mesaj da atıyor. Şimdi tabii ki de hiçbirinde Kervan Bey şöyledir, suçludur, Gökhan suçludur ya da Çiğdem, yani böyle bir şeyi %100 söyleyebileceğimiz bir durum yok. Tuğyan için bile yok. Ama bu iddiaları da yani birkaç yerden birden bakmak lazım ki doğru açıyı yakalayalım diye. Şimdi o çünkü bakın en önemli ikinci şeye söylüyorum. Hem Tuğberk'in ifadesinde hem Tuğyan'ın ifadesinde özellikle Kervan ismi çok geçiyor ve size bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Tuğyan'ın ifadesinin çok enteresan ki birçoğunda Kervan'la olan o geceki kavgası, Kervan'la olan yüzüğü attım demesi, hep Kervan var. Bana o ifadenin o kısmını lütfen izleyicilerimiz onu dikkatlice baksın. İfadesinin o kısmında özellikle çok fazla Kervan'dan bahsediyor. Şimdi anne ölmüş durumu var ve sen o geceyi anlattırıyorsun. O geceyi anlattırırken %70'i Kervan.
Evet. Kervan o kadar önemli bir karakter ki şey için.
Yani önemli bir figür olduğunu unutmayın.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi az önce sizin paylaştığınız bir resim vardı. Kervan'a camı gösteriyorlar ya.
Evet bu.
Şimdi ben Kervan'a bir daha soruyorum. Kervan bu camı sana niye gösterdi ama bir de alt resimde de 6. katın ışığı yanıyor.
Aa.
Ortalama 6. 7. kat bakarsanız.
O başka bir resim.
Tam başka bir resim ama yani buradan bir şey, çünkü düştüğü kat 6.
Başka bir yere orası.
kat.
Hı hı.
Ortalama 4 kat görünüyor. 2 kat dükkanları hesaplamış olsak 6 kat.
Düşeceği yer miydi? Bura mı gösteriliyordu? Bir şey mi ima ediliyor?
Artık iyice biz de şey mi olduk acaba?
Çağrı sen
Paranoyak falan mı olduk? <laughs> Niye diyorum?
Hayır, bir şey mi?
Ben de her şeyden şüpheci oldum. Septik oldum yani.
İma ediyor yani. Burayı mı ima ediyorlar acaba?
Hayır. Acaba çünkü o kadar şey düşünüyoruz ki aslında Çağrı doğru bir şey söylüyor. Yani orada hani 6. katın ışığı yanıyor. Ya şimdi bakın karşınızda annesini öldürmeyi düşünmüş. Bırakın öldürmeyi. Öldürmek için öldürmeyi %100 konuşamayız masumiyet karinesinden. Ama normal bir insanın annesini öldürmeyi düşünmeyeceğini, hadi gebertirim seni dedin diyelim lafın gelişi. Ama etrafındaki herkese öldürmek için planlar yapıp bir yollar aramayacağını biliyoruz değil mi? Normal kaçınız böyle bir şey yaptı hayatınızda? Ya bırakın öldürmeyi, geçtim. Ya savunurken bile şimdi ben kızmamam lazım. Tabii ki herkesin masumiyet şeyi var ama bazen hayatta da yaptıklarımızın bedelini ödüyoruz. Neden biliyor musunuz? Şimdi sen hiç öldürmedin diyelim. Sen herkesten anneni öldürmek için yollar aradın. Nasıl öldürebilirim? Kiralık katil aradın. Nerede kameranın olmadığını gösterdin. Paralar teklif ettin. Şimdi bu kadar olaylar olurken sonra annem bir gün geldi senin odanın camından düştü. E sen kızım düşünmedin mi? Ben zaten bu kadını bu kadar öldürmek istedim. Bu kadar öldürmek istedim ben.
tabii.
Şimdi benim gözümün önünde odamda yanımdayken düştü. Ve sonra da bu kadar öldürmek istediğin kadın için kendini yerlere atıyorsun.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şimdi bir yayında Kervan Bey şunu söylemişti. Orayla alakalı. Ben Irak'a gidemiyorum. Gidersem beni öldürürler diye.
Aa.
Kervan Bey.
Evet, bir dakika Adalet, söyle onu bir daha.
Ben Irak'a gidemiyorum. Irak'a gidersem beni öldürürler. Sonrasında ablası diye biri çıktı. Savunmaya geçmişti Kervan hakkında.
Hı hı.
Şimdi bu mesajların içeriklerinde bir sıkıntı var Esra Hanım. Şimdi 8.43'te bir tek resim, 8.44'te cam geliyor.
Siliniyor resim.
Hı hı.
Siliniyor. Tek çekimlikler. Şimdi bir cümle var Esra Hanım.
Hı hı.
Ses kayıtlarında dinlettiniz. Vallahi o aşağı inemez.
Evet.
Şimdi o 1.12'de gönderilen tek çekimlik. Biz orayı göremiyoruz. Ta ki 1.24'e kadar son iyi mesajı var. Detaylı mesajlar. Evin içerisindeki bazı görüntüler gönderiliyor ama bunların SS'i silinmesi yok. Şimdi bunlar birleştiğinde o gün cinayet saatine kadar sıkı bir görüşme var. Şimdi o sesleri dinliyoruz biz. Vallahi o aşağı inemez. O saatte Kervan Bey'le konuşuyor dönüş yolunda.
Evet.
Camın orada bak görüyor musun bu bana ne yapıyor? Aslında onu Sultan'a söylemiyor. Kervan Bey'e söylüyor. Çünkü son konuşmaya kadar halen Kervan Bey'le konuşuyor.
2 dakika
Şimdi iki ifadede şunu dikkat ettim.
Sultan Hanım şunu söylüyor, Tuğyan Hanım şunu söylüyor Kervan hakkında. Odaya gitti, Kervan'la kavga ediyordu. Ama Kervan Bey burada dedi ki hayır biz kavga etmiyorduk.
Evet, hiç kavga etmiyorduk, konuşmuyorduk diyor.
Kavga etmiyorduk dedi. Şimdi Sultan da diyor ki konuşuyorlardı. Şimdi görüntülü konuşuyorsun ve ben şuna yine dikkat ediyorum. Her konuşmada artık ölüm gerçekleşti, o camdan Güllü abla düştü. Bunun üzerine gitmesi lazım kendisinin.
Hı hı.
Bunun üzerine de gitmiyor. Devamındaki kısma yine bakıyoruz. Her detayda Tuğyan Hanım ifadesinde şunu söylüyor. Düştü. Ne düştü diye ona soruluyor hakimlikte. Çocuğum olma ihtimali vardı. O düştü. Attım kelimesi Kervan'ın yüzüğünü attım diyor. Yani her cümlede en kritik cümle attım düştü cümleleri de yine Kervan'ın ismi.
Attım düştüm cümlelerini hani soruyorlar savcılıkta. Ben aslında yüzüğü attım.
Attım diye soruluyor kendisine ifadesinde. Kervan'ın yüzüğünü attım aşağıya diyor. Düştü. Ne düştü diye soruluyor.
Bir dakika, kervanın yüzüğünü aşağı mı attım diyor.
Evet.
Yüzük yok zaten. Yüzük yok.
Yüzük yok. Kervan Bey de burada söyledi hatta diye o gün Esra Hanım yüzük yok dedi.
Yüzük yok.
Evet.
Öyle bir şey yok dedi.
Kabul etmedi hiçbirini.
Etmedi.
Yüzük yok.
Bazen çünkü sesler üst üste biniyor, ben detaylı anlamıyorum. Şimdi yüzüğü aşağı atı... Çok enteresan değil mi bu şimdi?
Saçma.
Yok hocam yok.
Suçtan kurtulmaya yönelik davranışlar, başka hiçbir şey değil.
Hocam belki de.
Hayatın olan akışına aykırı bu.
Yani suçtan kurtulmaya yönelik. Bakın zaten Tuğyan'ın şu an cezaevinde olmasının en büyük nedeni bu çelişkili beyanlarıdır zaten.
Hı hı.
Birbirini tutmayan çelişkili tutarsız beyanlarıdır.
Hı hı.
En büyük somut delili kendi kendine oluşturdu.
Evet, şimdi bu Kervan Bey ile ilgili durumu da soru işareti olarak bırakıyorum.
Ama bakın Kervan Bey'le ilgili özellikle şunu belirteyim.
Çünkü evet,
Bakın bizim ilk Kervan'la ilgili olarak araştırma yaptığımız ilk yayınlarda muhabirimiz Uğur Kervan'ın şirketlerini araştırdı. Kapalı çarşıya gitti dedi ya, ben kapalı çarşıda Kuyumcu kentte ben kuyumculuk yapıyorum.
bulamadık biz bir yer.
Ne Kervan'ı tanıyan var ne şirketiyle ilgili olarak şirketini